Merhaba değerli takipçilerim, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli takipçilerim, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım cümlemize iyilik, sağlık versin. Değerli takipçilerim, bugün ayva reçeli yapacağım. Ayva reçeli yapımına başladım. Başlamışken dedim ki siz değerli takipçilerimle de paylaşayım. Şöyle 2 kilo ayvam vardı. Bayağı hep bir tenceremin içine doğradım, aldım şöyle. Küp küp doğruyorum, tenceremin içine alıyorum. Şöyle geriye 3 tane daha kaldı. Şöyle ayvalarımı dedim yıkadım. Kabuklarından soyuyorum değerli takipçilerim. Şöyle ortadan bölüyorum. Şöyle içini çıkartıyorum. Daha önce armut reçeli yapmıştım. Onu tükettik. Dedim tam mevsimi bir ayva reçeli yapalım. Reçelimizi kendimiz yapmaya özen gösteriyoruz. Önceleri arada bir hazır reçel alırdım değerli takipçilerim, ama hazır reçel kendi yaptığımız reçel gibi olmuyor. Kendi yaptığın reçeli nasıl yaptığını, içine ne koyduğunu biliyorsun, görüyorsun. Daha da lezzetli oluyor. Lezzet farkı da oluyor değerli takipçilerim. Şöyle küp küp ayvalarımı doğruyorum. Çok da küçük doğramıyorum. Biraz büyük tutuyorum küplerimi. Şöyle hepsini bu şekilde doğrayıp tenceremin içine alıyorum. Ayvalarımı doğradıktan sonra üzerine aşacak kadar su koyacağım değerli takipçilerim. Bir ön pişirme yapacağım. Şöyle kaynadıktan sonra bir 10 dakika 15 dakika ayvalarımı pişireceğim. Daha sonra üzerine şekerimi ilave edeceğim ki ayvalar sert oluyor. Biraz pişirip, önden pişirip biraz ayvaları yumuşattıktan sonra şekerini eklediğin zaman ayva reçeliniz daha güzel oluyor. Hem pişme süresi de kısalıyor. Şekerle birlikte pişirdiğiniz zaman hem pişme süresi uzuyor hem de ayvanın içi fazla yumuşak olmuyor. Sert kalıyor biraz şekeriyle piştiği zaman. Ön pişirme yaptığınız zaman ayvanın içi de şekerini, balını güzel emdiği için daha yumuşak kıvamda oluyor diye düşünüyorum. Ben öyle yapıyorum değerli takipçilerim.
Evet, şimdi orada bir ayvam daha kaldı. Onu da aynı şekilde doğrayıp tenceremin içine alacağım. Evet değerli takipçilerim, ayvalarımı şöyle 2 kilo ayvamı küp küp doğradım, tencereme aldım. Çekirdeklerini de içine attım. Çekirdeklerini de içine attım. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi ayvalarımın üzerine aşacak kadar bir su alıyorum tencereme. Evet. Ayvalarımın üzerine aşacak kadar suyumu tencereme aldım. Bak, ayvalarımın üstünü aşacak kadar 2 kilo ayva. Şimdi bunu ocağıma alacağım değerli takipçilerim. Şöyle ocağıma alayım. Ocağımın altını yakayım. Evet, ocağımın altını yaktım. Şimdi ayvalarım kaynadıktan sonra 15-20 dakika pişireceğim. Şöyle çatalı sokacağım, bakacağım. Eğer çatal giriyorsa tamamdır. Ondan sonra şekerini ilave edeceğim tencereme. Pişirmeye devam edeceğim ayvamı. Bu arada sizlerle biraz sohbet edelim. Kanalımıza yeni gelen takipçilerimiz var. Bizleri tercih edip geldikleri için teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Değerli takipçilerim, yorumlarınızı tek tek okuyorum. Yazmış olduğunuz, yapmış olduğunuz yorumları değer veriyorum ve okumaya çalışıyorum. Hepsini okuyorum. <clears throat> Bir gün iki gün aradan geçtikten sonra tekrar kontrol ediyorum. Başka yorum var mı diye, okumadan geçmeyeyim, bir saygısızlık olmasın diye kontrol edip eğer yazmamış olduğum yorum varsa onlara da cevap vermeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Güzel yorumlarınız var. Güzel temennileriniz var Fatma Hanım'a. Çok mutlu oluyorum, çok memnun oluyorum. Neden? Çünkü kendimizi güzel bir ifade ettiğimizi anlıyorum yorumlarınızdan. Aile yaşantımızı, yapmış olduğumuz videolarımızı, yapmış olduğumuz paylaşımlarımızda kendimizi güzel anlattığımızı tahmin ediyorum. Siz değerli takipçilerimize yorumlarınızdan onu anlıyorum. Çok memnun oluyorum değerli takipçilerim. Hepinize sonsuz teşekkürler ediyorum. Allah razı olsun binlerce kez. Evet, dediğim gibi şimdi ayvalarımız orada pişsin. Piştikten sonra şekerini ilave edeceğim zaman yine sizlerle beraber olalım değerli takipçilerim. Evet değerli takipçilerim, şimdi ayvalarımızı kontrol edeceğiz. Şöyle bir tane alıyorum.
Çatalla bakacağız. Şöyle hem sizlere de göstereyim. Evet. Çok kolay bir şekilde çatalımız ayvamıza girdi. Bu ne demek oluyor? Ayvamız oldu demek oluyor. Değerli takipçilerim, şimdi 2 kilo ayvamız vardı. Burada 2,5 kilo da şekerim var değerli takipçilerim. Onu da içine alıyorum şimdi. Şöyle altını önce bir kısayım. Evet. 2 kilo ayvama 2,5 kilo şekerimi ilave ettim. Şimdi bu şekilde reçelimiz pişmeye devam edecek. Altını açıyorum. Şekeri eriyene kadar böyle bir karıştırayım. Şekeri eridikten sonra pişmeye bırakacağım değerli takipçilerim. Şöyle 2 dilim limonum var. Onu da içine alıyorum. Önce biraz sıkıyorum. Ondan sonra içine ilave ediyorum. Şimdilik kapağını böyle yarım bırakıyorum. Daha sonra kapağını açacağım. Reçel pişmeye başladığı zaman, köpürmeye başladığı zaman taşabilir. Onun için kontrol altına tutacağım onu. Evet değerli takipçilerim, reçelimiz pişmeye devam ediyor. Altını kıstım. Kısık ateşte yavaş yavaş pişmeye devam ediyor. Rengini yavaş yavaş alacak. Şöyle yakından da bir göstereyim sizlere. Şöyle değerli takipçilerim. Şöyle yavaş yavaş pişiriyorum. Yavaş yavaş rengini almaya devam ediyor.
Tabii reçel öyle hemen olmaz. Yavaş yavaş pişmeye devam ediyor. Evet değerli takipçilerim, reçelimiz köpürmeye başladı. Şöyle yaklaştır hayatım. Aşağıya doğru indir. Bak rengini almaya başladı. Köpürmeye başladı. Ben oluyorum diyor bize. Ama biraz daha kaynatacağım onu. Tabağa koyup bakacağım. Evet. Şöyle. Şimdi tabağa biraz koyacağım. Şöyle. Önceden az bir şey koymuştum. Şöyle az bir şey daha koyacağım. Bekleteceğim bir. Biraz soğuyacak. Şöyle kenara alıyorum. Biraz soğusun. Bakacağız onu. Kıvamını bakacağız. Evet değerli takipçilerim. Ayva reçelimin altını kapattım. Ocağımı kapattım. Şöyle tabağa aldım. Tabi tadına da baktık. Kıvamı çok güzel. Rengi böyle çok tatlı bir pembe oldu. Şimdi burada daha koyu ama orada daha açık gözüküyor. Henüz daha ılık. Soğudukça kıvamını alacak. Ayvalarımızı gördüğünüz gibi hiç dağılmadı. Küp küp. Çok güzel. Soğudukça biraz daha kıvamını alacak değerli takipçilerim. Çok güzel oldu. Çekirdeklerini de alabildiğim kadar içinden aldım. İçinde gıda boyası yok. Tamamen doğal. Şöyle onu göstermeyi unuttum değerli takipçilerim. Bir çay kaşığı, böyle silme bir çay kaşığı içine tarçın attım. Aromasını versin diye. Çok da güzel kokuyor. Çok harika oldu. Şöyle bir daha göstereyim akışkanlık halini. Dediğim gibi orada ışık yansımasına biraz daha açık renk gösteriyor ama çok güzel bir rengi var. Evet değerli takipçilerim, şimdi kavanozumu hazırlayayım. Kavanozumuza boşaltalım. Evet değerli takipçilerim. Biraz sıcak ama boşaltmaya çalışacağım. Şöyle kavanozumuza Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Dediğim gibi orada rengi açık gözüküyor ışık yansımasından. Rengi çok güzel oldu. Bir çay kaşığı da silme bir çay kaşığı da tarçın koydum değerli takipçilerim. Ayvaya tarçın çok yakışıyor.
Mutfağı mis gibi bir koku sardı. Evet. Şöyle. Ben diğerini de boşaltayım. Evet değerli takipçilerim, reçellerimi kavanozlarıma boşalttım. Şöyle kapaklarını tam kapatmadım. Şöyle hafif üzerine koydum. Soğuduktan sonra kapaklarını kapatacağım. Şöyle. Çok güzel oldu değerli takipçilerim. Tadına tabii ki biz de baktık. Çok güzel oldu. Şöyle 2 kavanoz çıktı. Bunlar 2 kiloluk kavanoz. 4 kilo reçelimiz oldu. Allah bin bereket versin. Şöyle elimden bırakayım. Şöyle. Şöyle koyayım düşmesin. Evet sevgili takipçilerim, sizlerle beraber ayva reçelimi yaptım. Her zaman söylediğim gibi inşallah çekmiş olduğumuz videolarımızı, yapmış olduğumuz paylaşımlarımızı severek, beğenerek takip edersiniz. Abone değilseniz kanalımıza abone olursunuz. Yorum ve beğeni de yaparsanız çok memnun olurum. Hepinize sevgiler, saygılar, selamlar. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, bizlerle kalın değerli takipçilerim.